Ne oluyor ya? Evimdeyim tamam. Bir saate bakayım şuradan ya. Aa, saat 9 olmuş, neyse. Şuradan gidelim. Heh. En son zengin olmuştum ya. Neyse. Şu dolaba bir bakayım. Heh. Şöyle bir bakalım. En iyisi ben bugün yemeyeyim ya. Şöyle. Ay. Arabamızı da alalım. Şöyle bir garajı aç. Tamam, şimdi açtık. Şöyle bir gidelim. Ben en son YouTuber olmak istiyordum. Bir tane yerden YouTuber'lık şeyi gelmişti. Bakalım şimdi o mekanı bulmaya çalışacağım. Her yere bakılacağız. Şöyle gidelim. Arabam da yakıyor. Zaten Bugatti Veyron falan. Şöyle bir gidelim. Heh. Şurada da benim bir gizli bölgem var. Şuraya bir çekeyim. Şöyle. Heh. Şu gizli bölgeme gideyim ya. Şöyle. Buraya barikat koyayım. Kurayım. Kuramıyorum. Şöyle. Şöyle. Şurasından bir bakalım. Neyse. Şimdi. Zıt, zıt, zıt. Alo. Alo. Siz kimsiniz? Selam. Merhaba. Merhaba. Siz kimsiniz? Ana kapattı. Neyse. Bakalım neyse ya. Kimmiş ama öğrenemedim. Ama neyse. Galiba birisiydi ya.
Şuradan bir oyunuma gireyim ya. Go. Hadi. Hadi kazanabilirim. Dön şuraya dön. Hop. Ah. Of. Dön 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 dön. Çok fena bir viraj var. Heh, şöyle döndük. Evet. Hadi. Hop. Hop. Oh. Kazandım. Neyse şimdi bir saçımı boyatacağım. Dondurmacı dükkanıymış. Daha şehire yeni taşındığım için bilmiyorum tam yerini. Heh, burasıymış. Hiç kimse de yok ama neyse. Şöyle bir maviye boyatayım. Ah, ne güzel olmuştur bence. Güzel. Şimdi şöyle bir gidelim. Gideyim. Ay, şöyle bir ben bugünler de polis olmak istiyorum ama işe almıyorlardı beni ya. Neyse. Şu arabamı alayım ben. Bir tane bölgeye gidecektim. Şöyle bir arabamın yanına koşayım. Heh, buldum. Buradaymışsın. Şimdi şu arabamı bir ilk önce benzinini doldurayım, sonra bir şeyini yapayım. Bunu bir temizleteyim en iyisi. Bu şehirde de bayağı bir hiç kimse yok neredeyse ya. Çok az kişi var galiba. Heh, şöyle park edelim. Alamıyorum. Heh, şöyle doluyor. Güzel. Tamamdır. Şöyle bir güzel doldu. Tamamdır. Hop. Binelim şimdi arabamıza. Şöyle bir gidelim.
Şöyle arabamızı da temizleyelim. Zaten çamurdan geçmiştim. Hop. Şöyle bir gidelim ya. Vuracağım, vuracağım. Ay neyse ki vuramadım. Vurmadım. Ha, burada bir tane uçak varmış ya. Bunu ilk defa gördüm. Burasına yeni taşındığım için ama burada bayağı bir zenginim. Şöyle. Galiba burası havaalanı. Şuraya bir park edeyim arabamı. Şöyle. Hop. Hop. Güzel. Hop. Hop hop. Güzel. Şimdi. Şuradan bir gidelim ya. Aa, burada da hiç kimse yok ya. Burada hiç çalışan yok mudur ya? Neyse ben bir şuraya barikat kurayım da hiç kimse giremezsin. <laughs> Güzel. Şöyle bir gidelim. Ben bir bakmak için gidiyorum ama neyse. Şöyle bir gidelim. Heh. Vay. Güzelmiş. Neyse ya. Burada birisi var mı? Acaba ya? Bakayım. Aa, hiç kimse yok. Allah'a şükür. Acil durumda. Ne oluyor? Ha, ne oluyor? Olamaz. Olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Acil durum. Acil durum. Bir kanadımız acil hasar görmüştür. Acil durum. Ay eyvah. Ya şu televizyonu da kapatayım. Hadi bay bay, ben kaçar.
Aa, paraşütle atlama fikri çok kötüymüş. Aa, öleceğim. Öleceğim. Aa. Zzz. Ya paraşütle atlanırken telefon mu gelir? Alo. Alo. Siz mi yine? Evet. Banka soyguncusuyum ben. Benimle ilginiz ne var? Sen de bir banka soygunu yapmak istiyorum. Tamam, bay bay kardeşim. Boşu boşuna arıyorsunuz. Boşu boşuna arıyorlar ya. Ah! Bundan da bir çıkamadım. Vallahi bir çıkamadım, böyle kaldım. Aa, düştüm. Ay. Arabam ama orada kaldı. Olamaz. Olamaz. Arabam. Alo. Alo. Polis mi? Evet. Ben havaalanına gidemiyorum da beni oraya götürtmüyorlar. Oradakileri bir tutuklasanız. Olmaz. Niye? Çünkü onlar da polis. Tamam, bay bay. Ben gidip de polise mi şikayet ettim? Tövbe tövbe ya. Şöyle. Şöyle. Çıktı. Neyse. Kardeşim ne haber? İyiyim kardeş. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Bu şehire daha yeni taşındım. Öl kardeşim öl. Bir de mezarını da ben koyayım. Hadi bay bay. Ölüme terk edeyim seni. Eyvah olamaz, onu götürmeliyim. Hemen onu nereye götüreceğiz? Tabii ki de mezara. <laughs> Adam yoksa polis beni gelecek, adam öldürdün diyecek, yoksa tutuklar ya. <laughs> Neyse. Aa, buralarda bir kardeşim ben seni bırakmadım. Kendin bıraktın. Hadi bay bay. Ana ölü canlandı ya. Hadi bay bay. Neyse boş ver ya. Galiba bana bir şeyler oluyor. Aa. Bana bir şey oluyor.
Ve ertesi gün. Ay, bana bir şey oluyor galiba ya. Kendimi çok kötü hissediyorum. Galiba bu korona hastalığı bana bulaştı. Ama bundan sağ kalkamayacağım galiba. Ve bir yıl sonra. Oh be, oh be, sonunda korona hastalığından çıkabildim. Ama şu sol bacağımı çok kötü hissediyorum. Ama kendimi biraz iyi hissediyorum. Buraya ne olmuş? Kış mı gelmiş ki? Her yer bembeyaz. Aa, kar yağıyor. Galiba İstanbul'a geldim. Her yer kar bulandı. Ve her yerde kar topu oynuyoruz. <laughs> Neyse. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar, devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Benim hikayem bu kadardı. Bir de devam etmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.